Aşkım ne yapıyorsun sen gecenin bu vakti? Bülent?
Hah aşkım gel. Gel sana süper haberlerim var. Ya sen haklıydın. Ya ne öyle bütün gün evin içinde pijamayla otur otur otur. Dışarıda olmak, doğada olmak gerek.
Doğada.
Doğada? Gel bak. Şu evin şu güzelliğine bir bakar mısın ya? Şu bahçenin büyüklüğüne bak. Buraya var ya domates, patates, ne istersen ya organik olan her şeyi ekebilirsin buraya. Üstelik fiyatı da bu şartlara göre gayet uygun. Ya tamam ilk başta biraz böyle kemer sıkmamız gerekecek ama söz, bebek gelene kadar ben bütün bütçemizi yoluna sokacağım. Söz.
Bebek derken biraz erken değil mi mesela da?
Zaman göz açıp kapayıncaya kadar geçiyor, bilemezsin.
Evet.
Ya harika bir plan değil mi?
Yani biraz böyle ani olmadı mı hani ev, bebek, domates filan?
Aşkım bunu daha önce konuştuk ama Marmaris'e yerleşeceğiz dedik. Tamam Filya'dan gelecek olan parayla yapacaktık bunu ama ne yapalım yani şimdi Sinan yüzünden hayallerimizden vaz mı geçelim, ne yapalım?
Bülent, ben Marmaris'te yaşamak istemiyorum. Ben domates ekmek falan da istemiyorum yani. Galiba.
Nasıl yani?
Şöyle yapalım mı? Saat çok geç oldu. Biz yatalım. Sonra bunu böyle daha böyle hani sabah kalkalım öyle konuşalım olur mu? Hı? Hadi. Hadi bakalım. Hadi gel.
Ama
Gel.
konuşmamış mıydık biz onu?
Tamam şey yaparız. Gel.
Efendim?
Simoş, acil durum, biz size kahvaltıya geleceğiz.
Kızım ne kahvaltısı ya? Hafta sonu bugün uyuyoruz daha.
Acil durum diyorum. Ne uyuması ya Simoş, kalkar mısın?
Ne oldu?
Tamam, ben seni mesajla bilgilendireceğim, tamam mı? Lütfen kalk hadi, hazırla şu kahvaltıyı lütfen.
Tamam hadi görüşürüz.
Simoş, çay koysak mı? Çayları mı koysak biz? Yumurta yersiniz değil mi? Tamam hadi.
Ya Bülent. Ya abi yanlış anlama da sabahın köründe ne işiniz var burada ya? Bugün hafta sonu şöyle azıcık daha fazla uyusak fena olmaz mıydı be kardeşim?
Abicim ben de keyfimden gelmedim. Takışmışsınız Simay'la, onun için geldik işte.
Ne takışması? Kim takışmış ya?
Öyle dedi Başak. Ya da tahmin etti artık, bilmiyorum işte. Limonluymuş aranız, bize kalktık geldik abi.
Hayır abicim, bizim aramız gayet iyi, hiç problem yok.
Bunlar yine bir iş çeviriyorlar o zaman.
Aman aman ona ne şüphe.
Simoş, şu gencecik yaşımda ne yapacağım ben oralarda ya acaba? Ne yapacağım? Yani hadi yaz dediğin 3 ay, tamam mı? Hadi bahar desen 2 ay, geri kalan 7 ayda orada kimlerin yaşadığını ikimiz de biliyoruz. Yaşıtlarımız burada olduğuna göre yaşlılar yaşıyor ya. Bunlar bana sudoku falan çözdürecekler.
Ya tamam hemen panikleme ama sen de. Bana yumurta getirsen dolaptan.
Ya bak tamam, ben bunu böyle her zaman güneye yerleşmek istediğini biliyordum, tamam mı? Her zaman biliyordum zaten. Ama ne bileyim daha vakit var diyordum. Ben onu vazgeçiririm diyordum, tamam mı? Ama yok, bana kırma, ben yemeyeceğim.
Tamam.
Ama işte adam gitmiş ev bakmış, bahçesi varmış. Biz oraya böyle domates, biber falan ekecekmişiz, onları yapacakmışız, maydanoz falan dedi. Ya yemin ediyorum bu beni orada organik organik yaşatacak, sudoku çözdürecek, yaşlandıracak ya.
Durum o kadar ciddi diyorsun yani.
O kadar ciddi Simoş. Çocuk dedi ya. Daha bir yıl oldu evleneli, ne çocuğu?
Ya arkadaş hadi ben hafta sonu neyse. Senin ne işin var burada? Senin filyada olman gerekmiyor mu abi? Ha?
Yok abi. Ben artık gitmiyorum Filya'ya. Zaten gitmem de. Hele o herif oradayken hayatta gitmem.
Oğlum o herif dediğin senin can dostun Sinan, Sinan. Ya abi Allah aşkına neyse şu mevzu konuşun çözün artık yeter ya.
Ha. İşte şimdi sabahın köründe burada niye toplandığımız belli oldu. Ben gidiyorum abi.
Nereye? Oğlum Bülent nereye ya? Allah Allah.
Bence Sinan yüzünden bu planları değiştirdi. Tabii. Sinan geldi ya bunun kafa gitti. Neyse bak ne yapalım biliyor musun? Sen içeri git Hakan'ı bana yolla. Ben onunla bir konuşayım, o Bülent'le konuşsun, tamam?
Mantıklı. Teşekkür ederim. Çok hoş.
Bülent nerede?
Ne bileyim gitti.
Nereye gitti?
Ya ne bileyim Başak. Sinan'la şu mevzuyu konuşun, çözün artık aranızdaki meseleyi dedim. Sinirlendi, kalktı gitti.
Ne zaman geldi bu rezervasyon?
Vallahi bir ay falan oluyor. Ya bütün detayları Bülent abi almıştı. Hepsi onun defterindeydi. Ben baktım ama bulamadım.
Anladım. Sen bu deftere bir daha bak. Eğer bulamazsan müşteriyi ararsın. Teyit için olduğunu söyle. Eksik bilgileri de tamamla, tamam?
Tamam.
Teo, benim getirdiğim maydanozları getir.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar arayın. Neredesin Bülent ya? Niye kapalı telefonun senin?
Efendim Başak?
Bülent orada mı?
Yo, burada değil.
Ki nereye gitti bu adam? Ya öylece çekti gitti, çok sinirliymiş giderken de zaten. Ya başına bir şey gelmiş olmasın Sinan.
Tamam. Tamam Başak, sakin ol. Sakin ol, ben bulacağım. Tamam, merak etme.
Nasıl sakin olayım? Nereye gitmiş olabilir? Lütfen bir şey yap.
Başak'cığım. Sakin ol sen, bana bırak dedim, tamam? Hadi kapatıyorum.
Başak sen Sinan'la mı konuşuyordun? Nereden buldun telefonunu? Ha, Bülent'le Hakan'da bile yok ya.
Benim kocam ortada yok, sen hala bunu mu düşünüyorsun? Adamın belki de başına bir şey geldi, bilmiyoruz değil mi? Adam ortada yok, bununla mı uğraşıyorsun hala Simay? Filya'yı aradım. Ben eve geçiyorum, orada beklerim.
Serkan, mutfakta dükkanda sana emanet, tamam?
Tamamdır abi.
Hadi görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.